Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Ay düştü. Sahte sipariş. İstediklerinizi yazabilirsiniz. Şimdi size neler olduğunu göstereceğim. Böyle bunun seti var. Bunun da seti var. Şöyle 3 kutuları var. Hacı Yatmazlar vardı ama onları satacağım ben. Böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar asıl can alıcı noktaya gelelim. Burada bir sürü şey var. Burada böyle arkadaşlar bileklikler var. Kendim yapıyorum hepsini. Bana bunlardan yazabilirsiniz istediğiniz kadar. Ve bu dahil. Şöyle arkadaşlar küçük 3D sticker setim var. Koleksiyonum. Şu kalmış. Bir de içinde arkadaşlar. Ah! Dur dur, kamera gitti, kamera gitti. Dakika gidiyormuş. Freebies var bir tane. İşte boş verelim onu. Bu şeyleri çok sevdim. İşte bir sürü de bunlardan var. Bir 10 tane falan var herhalde. Bilmiyorum, fazla da olabilir, az da olabilir. Siz bana bunlardan yazın, ben koyacağım, daha var. Evet arkadaşlar, böyle kağıt stickerlarımız var. Aslında bunlar sticker değil. Sadece öyle desen kağıtlar arkadaşlar. Arkalarında kağıt var. Böyle şeyler var. Bunlardan da istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle 3 tane yüzük var. Daha yüzük yapacağım. Bunlardan da yazabilirsiniz. Diğeri nerede lan? Diğerini kaybetmişim neyse. Ay buradaymış. Evet arkadaşlar, burada da böyle hepsini çıkartayım. Böyle güzel boncuklar var. Şöyle farklı renk. Böyle bir şey var, ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir saç şeyi var. Toka. Ay. Süs örgüleri falan yapıştırılıyor. Böyle iki tane kalp var. Bu sert, bu yumuşak. Böyle sticker seti var. Bu sticker seti gerçek bu arada arkadaşlar. İstersen açarım ama açmak istemiyorum. Böyle bir tane sticker seti var. Böyle bir ayı var. Böyle bir papatya var. Şöyle şeyler var galiba. Evet, bunun şeyi ama boş ver, bunu sipariş etmeyelim. Böyle bir tane küçük bir çatal var. Bir de şöyle bir, ay çıkaramıyorum. Teşekkür kartımız var. Artık squish'leri eklemiyorum. Bay bay. Çünkü squish'leri satacağım. Ha.